İşin içine hanımlara değerli Kardeşim, tıp bayramınız
Tabii. Bugün değil de bugün Kırıkkale'deyiz. Yani.
Efendim, bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim vekilim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bayramınız kutlu olsun. Kardeşim, bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Ağzınız tatlansın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Yarım elma gönül alma efendim.
Düşünmeniz yeter vekilim.
Ne demek? Sen işte il başkanımız, eşlerimiz hep beraber.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Eşim benim, eşim eski hemşire.
Biliyorum siz de eski meslektaşımızsınız.
Ben de eski sağlık Evet.
Orkidenizden daha kıymetlisiniz. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Halil Öztürk ben, MHP. Bayramınız kutlu olsun kardeşim. Arkadaşlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun. Buyurun efendim.
MHP Kırıkkale Milletvekilimiz Halil Öztürk ve MHP
Tıp bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Kardeşim seninki de kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Bir isteğiniz arzunuz var mı?
Teşekkür ederiz.
Bizden. Varsa hemen söyleyin. Peki.
Buyurun.
Arkadaşlar günaydın. Tıp bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Doktor Bey bayramınız kutlu olsun. Şuradan çikolata alın lütfen. Yarım elma gönül alma.
Teşekkür ederim.
Hemşire Hanım. Merhaba, bayramınız kutlu olsun. Nasılsınız? Öyle mi?
Evet.
Aktif misiniz?
Eskişehirliyim.
Eskişehirlisiniz. He, doğru doğru. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Biz de tıp bayramında arkadaşlarımızla birlikte il başkanımız, eşlerimiz, ilçe başkanımız bir bayramınızı kutlayalım istedik. Her şey yolunda mı? Bir oy Tayyip Bey'e, bir oy Devlet Bey'e veriyor muyuz? Cumhurbaşkanlığına Tayyip Bey'e, milletvekilliğinde devletin ve milletin bekası için elif gibi dimdik duran Devlet Bahçeli'ye, MHP'ye. Dolayısıyla bayramınız kutlu olsun, tıp bayramınız. Hanımefendiler. Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Kardeşim bayramınız kutlu olsun.
Serpil Hanım, Sara Hanım, başkanımızın eşi.
Merhabalar, bayramınız kutlu olsun. İyi çalışmalar diliyorum.
Geri gidecek ya.
Hoş geldiniz.
Efendim tıp bayramınız kutlu olsun.
Merhabalar, bayramınız kutlu olsun.
Tıp bayramınız kutlu olsun efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Allah iyilik versin ya. Bizden bir isteğiniz arzunuz var mı? Peki bayramınız kutlu olsun efendim. Allah emanet olun.
Allah kolaylık versin.
Hürmetler, saygılar. Sevgili kardeşlerim bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Hoş bulduk. İyi çalışmalar diliyorum.
Bayramınız kutlu olsun efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Her şey yolunda mı? Bir sıkıntınız var mı?
Allah'a çok şükür iyiyiz.
Allah iyilik versin. O zaman bayramımızı da bu vesileyle biz kutlamış olalım.
Çok sağ olun.
Biz eski bir sağlık çalışanı olarak. Doktor Bey, tıp bayramınız kutlu olsun efendim.
Hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Bu sebeple biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak gelip Kırıkkale'mizin bütün ilçelerinde, bütün mahallelerinde ve merkezde bulunan hastaneler, sağlık ocakları, aile hekimlikleri ve 112 merkezleri başta olmak üzere bütün sağlık çalışanlarına, eşimle, il başkanımız, ilçe başkanlarımızla, eşlerimizle, bütün teşkilatımızla bir şekliyle 10 grup yapıp bütün sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutlamak için sabahtan beri yollardayız. Tabii şimdi tıp çalışanları özellikle pandemi döneminde çok daha önemli görevler icra etmekle birlikte tıp çalışanlarının bu ülkede ne kadar lazım olduğu, ne kadar saygın ve ne kadar fedakar hizmet ettiğini hep beraber görmüştük. Biz de eski bir sağlık çalışanı olarak eşimle birlikte onları bugün de yalnız bırakmak istemedik ve kendilerinin 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamak istedik. Kutladık da onlar da bugün onları unutmadığımızı gösterdik. Bayağı da mutlu oldular. Onların mutluluğu bizleri de mutlu etti. Bu şekilde Ahmet Bey. Ben teşekkür ederim.